Herkese merhaba. Bu videoda Amsterdam'ın meşhur Van Stapele kurabiyesinin yapılışını izleyeceksiniz. 125 gram oda sıcaklığında beklemiş tereyağıyla 1 su bardağı toz şekeri yoğuracağız. Yağ şekeri emdikten sonra üzerine bir tane yumurta ekleyip tekrar yoğurmamız gerekiyor. Yumurtamızı ekliyoruz. Krema kıvamına gelene kadar yoğurmamız lazım. Ardından 1,5 su bardağı un ekleyeceğiz. Yalnız unu kademeli kademeli ekleyin. Ve elerseniz tabii ki daha iyi olur. 1 çay bardağı kakao kullanacağız. Yarım paket kabartma tozu, bir paket koymayın. Çok fazla şişmesi iyi olmuyor. Bu tarifimiz için 120 gram sütlü çikolata kullandık. Tarifin içi için. Ayrıca hamuru hazırladıktan sonra içine yerleştireceğimiz beyaz çikolata yaklaşık 100 gram kadar. Hamur çok çabuk toparlanıyor, endişelenmeyin. Evet, hamurumuz neredeyse hazır. Birazdan son halini alacaktır, çok sürmüyor. Daha sonra bunu tezgaha alacağım ve rulo haline getirdikten sonra eşit parçalara böleceğim. Eşit parçaya bölmenin en kolay yolu önce iki eşit parçaya bölmek. Sonra o böldüğünüzü iki eşit parça, yani iki iki bölerek giderseniz parçalarınızın hepsi birbirine eşit olacaktır. İçi için yaklaşık 100 gram beyaz çikolata kullandım. Daha yoğun olsun istiyorsanız daha fazla da kullanabilirsiniz ama benim yaptığımda bu 100 gram beyaz çikolatam var. 120 gram sütlü çikolata hamurun içine koydum. Yassı hale getiriyoruz önce bunları. Daha sonra o aralarına bir yassı parçanın üzerine beyaz çikolata koyduktan sonra diğer parçayı üzerine kapatıp iki hamurdan bir tane kurabiye elde ediyoruz. Ben böyle büyük büyük olsun istediğim için böyle yaptım. Siz daha fazla parçaya bölüp yani sayıca daha çok ama daha küçük kurabiyeler de elde edebilirsiniz. Ben birazcık kapanmasının da zor olabileceğini düşündüm. İçine koyacağım beyaz çikolata miktarı azalır gibime geldi. O yüzden büyük yaptım. Aslında büyük şeyi seviyorum da, yani sadece bu yüzden değil. Böyle kafelerdeki gibi büyük büyük porsiyon halindeki çikolataları seviyorum.
Fırınımızın ısısının 175 derece olması gerekiyor. Önceden tabii ki ısıtıyoruz. Tam 12 dakika pişmesi gerekiyor. 15 dakikayı kesinlikle geçirmeyin. Kas katı olacaktır. İçindeki beyaz, aynı şeyi İzmir bombasında da söylemiştim. Onu da çok bekletirseniz içi artık taşlaşmaya başlıyor bir yerden sonra. Ben onu tecrübe ettiğim için biliyorum. O yüzden 12 dakika piştikten sonra fırınınızı kapatın. Hani biraz yumuşak görünüyor. Zaten videonun sonunda göstereceğim size. O yumuşak görünüyor, bu pişmemiştir deyip almayın. Öyle olması gerekiyor. Evet, az kaldı. Bitmeden önce fırınınızı açarsanız bittiğinde direkt atabilirsiniz. Ve son 2-3 tane kaldığında hemen fırınınızı açın. Görüyorsunuz yumuşak, semsert olmadı. Olmasını da beklemeyin. Bu şekildeyken alın. O biraz soğuduktan sonra kendisini toparlayacaktır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.